Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'dan mükemmel görüntülerle geldi arkadaşlar. Oyuncumuz oyuncu arkadaşlarıyla birlikte paylaşımlar yapmaya devam ediyor ve bu muhteşem, çok güzel, çok özel görüntüleri en doğal haliyle sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalımıza destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.